Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Cupra Leon bir beş T S aracımız için kısa bir yayın başlattık. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısmına herhangi görüntüsüne müdahale etmedik. Şöyle gösterelim. Arka krom Y pipe'ını yaptık. Buradan direkt yere verdik. Poliste çok sıkıntı yaşamak istemedi, istemediği için müşterimiz böyle bir işlem yaptık. Devam ediyoruz. Komple altmışlık krom borularımız ön kısma kadar. Burada bir ön markası sekiz milim krom flanşlı varex'imiz var. Orta en öndeki ufak katı da iptal edip oradan sonra arkaya kadar komple krom borularımızı yaptık. İndirelim şimdi. Güzel bir ses dinletelim. İstenilirse ilerleyen zamanlarda şu kapaklar çıkıp yerine egzoz ucu uygulaması da yapabiliriz. Şu anlık ilk etapta orijinalini bozmadan böyle bir işlem talep etti müşterimiz. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Hazır. Yapıştır. Ses güzel, tok tadında. İstenilirse ilerleyen zamanlarda yazılım çıktığı zaman bir downpipe yazılımla ses daha da yükselebilir. Güzel bir çalışma oldu. Sahiplerine hayırlı olsun diyelim.